Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem heyecan dolusu görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin setinde heyecanlı anlar yaşanıyor, çekimler devam ediyor. Ben de bana gelen bütün görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sakın kaçırmayın ve emeğime karşılık olarak videomu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haber ve görüntüler benim kanalımda. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.